Herkese merhabalar arkadaşlar. E, Aptos'ta başlayan, Arbitrum'la zirveye çıkan bir airdrop furyası var. Şimdi iki bin yirmi üç yılında bir airdrop yılı yaşayacağımız çok belli. Şu an beklenen birkaç e, çok büyük airdrop daha var. E, bunlardan bir tanesi Starknet. Starknet airdrop'una nasıl katılabileceğinizi bu videoda tane tane aşama aşama göstereceğim. E, bizim kanalda ilk kez bir airdrop videosu olduğu için e, bazı şeyleri en baştan alacağım. Yani daha önce hiç airdrop'a katılmamış birisi bile aşama aşama takip ederek bu airdrop'a katılabiliyor olacak. Yapacağımız bazı işlemler uzun süre beklediği için ben bu videoda o kısımları hızlı bir şekilde geçiyor olacağım. Şimdi birkaç tane işlem yapacağız. Bunlardan ilki bir Metamask cüzdanına sahip olmak. Hiç bilmeyenler için Metamask cüzdanı nasıl kuruluyor o kısımla başlayalım. Şimdi ilk önce Google eklentiler kısmından MetaMask'ı ekle diyoruz. Yeni bir cüzdan oluştura tıklayalım. Burayı kabul edelim. Buraya bir pin kodumuzu yazalım. Bundan sonra bize gizli ifadeler çıkacak. Bu ifadeleri bir yere not alalım. Bundan sonra burada bize tamamlamasını istediği yerleri tamamlayalım. Tamam dedikten sonra sonraki bitti. Şimdi cüzdanımızı açtık ve Ethereum kurulu olarak geliyor. İsmini de Starknet Airdrop cüzdanı olarak değiştirelim. Artık Ethereum gönderebileceğimiz bir Metamask cüzdanımız hazır. Şimdi buraya hesap bilgileri dedikten sonra bu adrese Ethereum gönderelim. İlk önce bir miktar Ethereum satın alıyorum. Buraya adresimi okuttuktan sonra buraya Ethereum'larımı gönderiyorum. Şimdi Ethereum'ların gelmesini bekliyoruz ve Ethereum'lar geldi. Şimdi bu kısım tamam. İkinci kısımda ise bir cüzdana daha ihtiyacımız olacak. Kurulumu aynı Metamask gibi kolay. Onu da Starknet üzerinde kullanacağız. Bu cüzdanımızın ismi e, Argent X isimli bir cüzdan. Yine Google eklentilerinden bu cüzdanı bulduktan sonra uzantıyı ekle diyoruz. Aynı şekilde kabul edelim. Burada evet bir ekran kilidini soruyor. Ekran kilidini yazdıktan sonra cüzdanımızı pinleyelim. Burada gözüksün ikisi de. Buraya girerken kelime sormuyor. O yüzden şimdi biz burada iki şeye dikkat edeceğiz. Birincisi testnet yazan kısmın mainnet almak. Bundan sonra bir hesap oluştur diyoruz ve bize bir cüzdan adresi oluşturuyor. Şimdi bu cüzdanı kaybetmemek için, gerektiğinde kurtarabilmek için buraya tıklayarak kelimelerimizi yine not alalım. Buradaki kelimeleri not alalım ki bu cüzdanı kaybetmeyelim, daha sonra ihtiyacımız olabilir. Şimdi Argent X cüzdanımıza da Ethereum gönderilebilir hale getirdik. Şimdi bizim hem Metamask cüzdanımız var, hem Metamask cüzdanımızda Ethereum'umuz var, bir de Argent X cüzdanımız var. Şimdi bir köprüleme yapacağız ve Metamask cüzdanındaki Ethereum'ları Argent X cüzdanımıza çekeceğiz ve bunu Starknet'te kullanmaya çalışacağız. Köprüleme işlemini yapmak için kullanacağımız sitenin ismi stargate nokta starknet nokta i o. Bütün bağlantıları açıklama kısmında vereceğim. O yüzden merak etmeyin. Bu siteye girdikten sonra sağ üst tarafta Ethereum Wallet ve Starknet Wallet'ı bağlamamızı istiyor. Şimdi ilk önce Connect Ethereum Wallet diyerek Metamask cüzdanımızı bağlayalım. İkinci kısımda Starknet Wallet'ını bağlamamızı istiyor. Argent X kurmuştuk.
Onu da bağlayalım. Şimdi e, evet, sağ üst tarafta iki cüzdanımız da hazır. Köprüleme işlemi yapmaya şu an hazırız. Buradan evet, Ethereum miktarı da içeride gözüküyor. Ne kadar aktarmak istiyorsak o kadar yazacağız. sıfır nokta sıfır elli beş çekelim. Transfer diyelim. Burada bir fee bedeli var. beş dolarlık, onu da onaylayalım. Şu an köprüleme işlemi gerçekleşiyor. Şu an e, Metamask cüzdanındaki tokenlar gitti, coin gitti, Ethereum'lar gitti. Argent X cüzdanımıza gelmesini bekleyeceğiz. Buradaki işlemler uzun sürebilir. Yaklaşık bende bir e, on on beş dakika kadar sürdü. E, ağın yoğunluğuna göre daha kısa veya daha uzun sürebilir. Şimdi bir kontrol edelim. Evet, e, Argent X cüzdanımıza Ethereum'lar geldi. Şimdi e, Starknet ağında kullanabileceğimiz Ethereum'larımız hazır. E, airdrop'un e, amacına uygun bir şekilde bizim bazı işlemler yapmamız gerekiyor ki, yani bu ağı bir şekilde kullanmamız, bu ekosistemi bir şekilde kullanmamız gerekiyor ki airdrop'tan faydalanabilelim. Nasıl kullanacağız? İşte swap işlemleri yaparak, likidite sağlayarak, N F T mintleyerek veya N F T satın alarak ya da işte bir N F T'ye teklif vererek vesaire bu ekosistemi kullanmaya çalışacağız. Şu an e, Starknet ağında çalışan, aktif olan, e, mainnet'e aktif olan, testnet'e devam eden birçok proje var. İlk önce bir swap işlemi yapmak için ten k swap nokta com'a gidelim. Burada Connect Wallet dedikten sonra cüzdanımızı bağlayalım. Cüzdanımızı bağladık. Şimdi bir swap işlemi yapabiliriz. Şu an sadece Ethereum var. Bir e, Ethereum verip bir miktar U S D T alabiliriz. Ne kadarlık U S D T alalım? Şu an doksan küsür dolar yapıyor toplamda. Biz kırk dolarlık bir Ethereum alalım. Swap dedikten sonra burada e, işlemi de onaylayalım. Açılan cüzdandan da bir onay vermemiz gerekecek. O da geldi. Buradan onayladıktan sonra bir cüzdanda da onay gelecek. Burayı da onaylayalım. Burayı da onayladık. Şimdi işlemimiz gerçekleşti. Bakalım e, cüzdan, daha doğrusu işlem on, bekliyor şu an. E, evet, işlemimiz gerçekleşti. Şu an elli küsür dolarlık Ethereum ve kırk dolarlık Tether var. E, bir swap işlemini tamamlamış olduk. E, ikinci bir işlem olarak, farklı bir işlem olarak bir likidite ekleme işlemi yapacağız ama aynı platformu kullanmamak adına, hem ekosistemi görmek adına, e, hem de bu ekosistemlerde de bir airdrop olma ihtimaline karşılık farklı bir e, DeFi kullanalım. myswap nokta x y z sitesine geliyoruz. Burada da bir likidite ekleme işlemi yapacağız. Buraya da cüzdanımızı seçelim. Argent X cüzdanımızı MySwap sitesine bağladıktan sonra buraya OK diyelim. Pool'lara gelelim likidite eklemek için. Burada ne kadar, yani ilk önce neyin likiditesini ekleyeceğimizi seçiyoruz önce. Evet. E, U S D T ile Ether'i seçtikten sonra burada dolar cinsinden eşit miktarda olmaları gerekiyor. Benim U S D T daha az olduğu için kırk U S D T yazdım ve add liquidity dedikten sonra yine biraz bekletecek. Evet, şu an likidite ekleme işlemi gerçekleşti. Withdraw'dan çekebiliriz ya da add liquidity diyerek daha fazla likidite ekleyebiliriz. Şimdi e, hem Swap işlemi yapmış olduk. Hem likidite ekleme işlemi yapmış olduk. Ağı daha aktif kullanmak için bir de N F T'lerle ilgili birkaç işlem yapmayı deneyelim. Ekosistemden bu starksport nokta finance diye bir site var. Buraya da cüzdanımızı bağladıktan sonra biraz aşağılarda böyle gizemli kutu, böyle soru işaretli bir kutu var. Oraya e, bu futbol takımları ile ilgili bir e, N F T yapıyor. Muhtemelen bize de böyle bir N F T verecek. Mint dedikten sonra cüzdanımızı bağladık. Mint dedik. Şimdi bakalım bize ne verdi? Mintleme işlemi de gerçekleşti. Evet, bir Borussia Dortmund e, formasının N F T'sini bize vermiş oldu. N F T mintleme işlemi de yaptık. Benim Starknet için yapacağım işlemler şu an için e, bu kadar. üç farklı işlem yaptık. E, swap yaptık, likidite ekledik, bir N F T mintledik. Şimdi airdrop'taki amaç bu platformları, işte bu uygulamaları, cüzdanları vesaire ağı kullandırmak olduğu için farklı günlerde farklı işlemler yapmak daha mantıklı olacaktır, daha cazip olacaktır. Airdrop ihtimalini, e, airdrop'ta gelecek miktarı, yani airdrop'un miktarını da etkileyecektir. Bu yüzden bu işlemleri tek seferlik yapmaktan ziyade farklı farklı zaman dilimlerde, özellikle farklı günlerde e, işlem yapmak bizim airdrop kazanma ihtimalimizi daha da çok arttıracaktır. Farklı uygulamaları da kullanmanızda fayda var. E, Starknet ekosisteminde bu siteden girebilirsiniz. Hangi alanla ilgili istiyorsanız işte DeFi'larda, N F T'lerde vesaire, işte mainnet'e aktif olanlar, henüz testnet aşamasında olanlar e, bu ekosistemi buradan bakarak Starknet'te çalışan e, uygulamaları görebilirsiniz. Bu airdrop'un nasıl yapılabileceğini e, en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer içeriği faydalı bulduysanız e, kanala destek olmak için, bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarda da sorularınızı da e, sorabilirsiniz. Eğer bu video yeterince ilgi görürse e, kısa zaman içerisinde diğer airdrop beklenen projelerin ve airdropların nasıl katılabileceğini e, anlatıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.